Herkese merhaba. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir salata meze tarifi var. Bu meze şahane lezzete sahip ve çok da besleyici. Yapımı da bir o kadar pratik. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Bir lahananın yarısını doğramaya başlıyorum. Bu kalın taraflarını kesip ayırıyorum. İnce yapraklarını doğramaya başlıyorum. Çok uzun olmayacak şekilde videoda görüldüğü gibi doğruyorum. Hepsini aynı boyutta doğramamız önemli. Bütün lahanaları bu şekilde doğruyoruz ve derin bir kaba alıyorum. Lahanayı bu şekilde salatasını yapmak ya da yoğurtlu mezesini yapmak hem vücuda çok faydalı hem de çok lezzetli. Mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten denemeniz gerekli. Doğradığım lahanaları derin bir kaba alıyorum. Hepsini. Daha sonra üzerine tuz serpeleyeceğiz. 1,5 yemek kaşığı. Bir fincan da sirke ekleyeceğiz. Şöyle güzelce karıştırıp bir yarım saat falan bekledikten sonra böyle elimizle güzelce mıncıklayacağız. Lahanalar suyunu bırakana kadar. Evet, gitgide küçüldü gördüğünüz gibi. 2 tane havuç rendeliyorum. Havuçları da elimizle diriliği kaybolması için şöyle mıncıklıyoruz.
Bir bardak su, büyük bir bardak su ilave edip şöyle güzelce ovalıyoruz. Hem fazla tuzunu almış oluyoruz burada, hem de biraz lahananın aromasını iyice sıkıyoruz suyunu. Şöyle hem tuzunu alıyoruz hem de sıkıyoruz suyunu, havucun üzerine alıyoruz. Bu şekilde oldu hepsi. Küçüldü görüldüğü gibi.
Ha, buna şey koyacağız.
Ben yarım demet dereotu ekliyorum. Şöyle ince ince doğrayacağım. Evet, onları da üzerine ekliyorum. Şimdi sarımsağı rendeliyorum. 2 diş. Arkadaşlar, beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden seyrediyorsanız yorumlara yazar mısınız? Şimdi bir miktar normal yoğurt alıyorum. Yarı yarıya süzme yoğurt ve normal yoğurdu karıştırıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz benimlesiniz demektir. Çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tuzla da iyice karıştırdıktan sonra Şimdi lahana, havuç ve dereotu eklediğim kabın üzerine, yalnız ben bu kabı değiştireceğim. Daha geniş bir kaba alıp rahat karıştırabilmek için üzerine sarımsaklı yoğurdu ilave ediyorum. Şimdi burada karıştırmak çok önemli. İyice karıştıralım. Ben bu salatayı ikinci yapışımı arkadaşlar. İlk yaptığımda bir arkadaşımla yemiştim. Çok beğendim. Eve geldim. İlk yaptığımda da harika, evdekiler çok beğendi. Daha sonra bu üçüncü yapışım. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten denemeniz gerekir. Sakın böyle görüntüye bakıp ya da işte böyle salata olur mu falan demeyin. Gerçekten denediğinizde bana hak vereceksiniz. Çok lezzetli oluyor. Bir kaba ayrı bir sos hazırlıyorum. Toz biber ekliyorum. Tatlı toz biber. Ceviz ekliyorum ve üzerine biraz zeytinyağı ekleyip şöyle iyice karıştırıyorum. İsterseniz bunu cevizleri zeytinyağında biraz kızartabilirsiniz ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Bakın bu şekilde karıştırdığımızda güzel bir sos elde ettik. Bunu da salatanın üzerine dökeceğim sonunda. Öncelikle salatamı servis tabağına alıyorum. Nefis oldu. Misafirlerinize yaptığınızda onlar da çok şaşıracaklar. Mutlaka tarif isteyecekler. Çok da besleyici, çok da hafif. Hiç insana dokunmuyor arkadaşlar, rahatsız etmiyor inanın. Şöyle güzelce üzerini düzelttikten sonra sosunu da üzerine dökeceğim orantılı şekilde ve servise hazır. Şahane bir salata. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.